Pandemi e, tabii Türk Türkiye'de, dünyada olduğu gibi Kocaeli'nde de bu pandemiyle, salgınla savaş devam ediyor. Kocaeli'nde de e, bütün önlemler hiç aksatılmadan e, devam ediyor, sürüyor. E, sağlık ekiplerimiz sürekli sahada, e, filyasyon ekiplerimiz sahada. E, aşılama çok iyi gidiyor. E, sağlık personelinin aşılaması, ikinci doz aşılaması büyük oranda bitti. Ee, yaşlı hastalarımızın evde aşılaması, ikinci doz, doz aşılamalara devam ediyor. Ee, altmış beş yaşın üzerindeki vatandaşlarımızın aşılamaları tüm aile sağlığı merkezlerinde, hastanelerde, kamu, özel, üniversite fark etmiyor. Ee, ve ilçe sağlık müdürlüklerinde e, devam ediyor ve kesinlikle ücretsiz e, randevu alarak e, bu aşılarını yaptırabilirler. Tabii hiç gevşememiz lazım. Çünkü normalleşmeye geç, geçebilmemiz için mutlaka maske, mesafe ve hijyene kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Özellikle e, mevsim kış, kapalı ortamlardan kesinlikle uzak durmamız lazım. E, ve e, dost, akraba, arkadaş ziyaretlerini kesinlikle yapmamamız lazım. Çok zorunlu olmadıkça kapalı yerlerde, kalabalık yerlerde durmamamız lazım. Çünkü neden? E, bu virüs e, kalabalığı çok seviyor. E, en yakınından bulaştırma ihtimali çok fazla, virüsün e, bulaşma ihtimali çok fazla. Onun için e, e, en yakınımızdaki te- tehlike en yakınımızdan gelebilir. Tedbiri kesinlikle elden bırakmamamız lazım. En son vaka hasta taburcu olana kadar, test şey, e, negatif çıkana kadar kesinlikle önlemlerimizi hiç aksatmadan devam etmemiz lazım. Yasakların kalkması için de e, bütün herkesin kendine düşen, üzerine düşen e, görevi ya, e, yerine getirmesi lazım. Maske, sosyal mesafeye kesinlikle, hijyene kesinlikle dikkat edilmesi lazım. Çünkü verdiğimiz bütün emekler boşa gitmesin. Aşılamada da ciddi anlamda e, bir seviyeye gelindi. E, Risk Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun önerisi doğrultusunda risk gruplarının aşılanmasına devam ediyor. Sağlık personelinin aşılanması büyük oranda e, ikinci doz aşılanması e, tamamlanmış durumda. E, arkasından e, diğer yaş gruplarının, risk gruplarının aşılanmasına devam ediliyor.
yetmiş üç yaşındayım ve aşıyı da oldum. Gayet sıhhatim yerinde ama ben kendimi kolluyorum. Ee, gençlerimizin yüzde sekseni hatta yüzde doksanı kendini korumuyor. Annesini, babasını, e, e, komşularını ve düşünmüyor. Hep böyle, hep bir yerde böyle. Anladın mı? Bunlara, bunlara karşı kanun çıkması lazım. Yoksa böyle adaletsizlik ol, olursa İhtiyarlar da gider, gençler de gider. Gençlerimizin yüzde doksanı hiçbir yerde uymuyor. Yani kanunlara, nizamlara, büyükleri hürmet etmiyorlar. Kendilerini yüksek şeylerde, karaymış dallarında hesap ediyorlar. Yükseklerde uçuyorlar. Ama pandemi bizi, benim yaşım yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş dört. Ben ölüp gideceğim. Ben ömrümü doldurdum. Fakat bunların mesela gençliğin annesi yok mu, babası yok mu? Bunları komşusu yok mu? Bir insan komşusundan sorumludur. Anladın mı? Bizde adalet öyledir.
Hiçbir şekilde alacak verecek para durumu hiç dönmedi. Yani gelmedi yani. Neden gelmedi? E, garsonu çalışamadı, işçisi çalışamadı. Herkes birbirine şu anda telefonları bile açmıyorlar. O ona para verecek, o ona verecek ama hiçbir şekilde bu bayağı bir etkilendi yani. İnsanlar bayağı bir sıkıldı.
E, temizliğe dikkat edelim. E, mesafeye dikkat edelim. Yani bunlar, yani çok zor şey değil bunlar. Biraz sıkıldık ama mecburi yani. Eğer geçmesini istiyorsak yani sonuna da katlanmamız lazım. Yani kurallara uymamız lazım.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, şu- bu yasaklardan biz ciddi anlamda sıkıldık. İşlerimiz güçlerimiz durdu. Her sektörde olduğu gibi bizim de hani giyim sektörü bayağı durdu. Zaten şöyle söyleyeyim tekrardan. Giyim sektörü üçüncü dördüncü seviyeye atladı. Hani ilk önce insanlar evine erzak, ne bileyim hani başka ge- kendi şahsi borçları oldukları için bizim giyim sektöründe bir bocalama oldu. Hani insanlar giyimine dikkat etmiyor bu aralar pandemiden dolayı. Hani dediğim gibi yasakların kalkmasını istiyoruz bir an önce. Başka söyleyeceğim bir şey yok. İnsanlar aslında biraz bencil. Hani uymuyor kurallara açıkçası. Ee, biz tabii insanlarımız hani genellikle ben çok insan görüyorum maskesiz gezen, yolda sigara içen hala bu pandemi sürecinde. Ya bunların da biraz dikkat etmelerini istiyorum yani bunlara. Bir an önce hani e, hayatın düzene geçmesini istiyorum açıkçası. Gerçekten hani esnaflar olarak düşüşlerdeyiz yani.